Arkadaşlar merhaba, Hız ve Renk Yayınları Uzaktan Eğitim kanalına hoş geldiniz. İşler Yayın Grubu tarafından hazırlanmış olan Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın çözümleri için buradayım. İsmim Emre Tunç. Coğrafya dersinin soru çözümlerini birlikte yapacağız. TYT Coğrafya soru çözümleri için başlıyorum. İlk soruyla başlıyoruz. Aşağıda verilen yeryüzü şekilleriyle bu yeryüzü şekillerinin oluşmasında etkili olan dış kuvvetler eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar şıklara tek tek bakarak gidelim. Akarsuların oluşturduğu dış kuvvet olarak delta verilmiş. Deltalar akarsu biriktirmesi sonucu oluşan yer şekilleridir. Bu doğru bir ifade. Sander, buzulların oluşturduğu buzul biriktirmesi sonucu oluşan geniş düzlüklerdir. Bu da doğru bir ifade. Mantar kayalar rüzgarların aşındırması sonucunda oluşan yer şekilleridir. Bu da doğru bir ifade. Falezler de dalgaların aşındırması sonucunda oluşan dik uçurumlardır. Bu da doğru bir ifade. Ancak barkanlar rüzgar biriktirmesi sonucunda oluşurlar. Yeraltı sularının herhangi bir etkisi yoktur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıda dünyanın yıllık ortalama indirgenmiş sıcaklık dağılışı haritası verilmiştir. Sıcaklık eğrilerinin paralellere uygunluk göstermemesi, kara ve denizlerin dağılışı, okyanus akıntıları, yükselti faktörlerinden hangilerinden kaynaklanır? İzoterm eğrilerinin sapmalar göstermesinin nedeni kara ve denizlerin dağılışı ile okyanus akıntılarından kaynaklanır. Soruda verilen harita indirgenmiş sıcaklık haritası, yani yükseltinin dikkate alınmadığını gösteriyor. Bu nedenle yükselti sıcaklık eğrilerinin sapmasına neden olmamıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıda bir ülkenin nüfus piramidi verilmiştir. Buna göre bu ülkenin nüfus özellikleri ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar şıklara baktığımızda aktif nüfus oranı fazladır denmiş. Piramidin tabanı daralmakta, faal nüfusun, aktif nüfusun fazla olduğunu görmekteyiz. Bu doğru bir ifade. Ortalama yaşam süresi uzundur. Yine tabanı daralan, doğum oranlarının azaldığı, yaşlı nüfusun fazla olduğu ülkelerde ortalama yaşam süresi de uzundur. Çocuk nüfus oranı yüksektir denmiş. Piramide baktığımızda tabanda bir daralma söz konusu. Bu bize doğumların azaldığını göstermekte. Yani çocuk nüfus yüksektir, yanlış bir ifade olur. Yaşlı nüfus oranı yüksektir. Ülkenin yaşlı nüfusuna baktığımızda gelişmiş bir ülke olduğunu ve yaşlı nüfusun fazla olduğunu görüyoruz. Doğum oranı düşüktür. Yine tabanı daraldığı için piramidimizin doğum oranı düşüktür. Doğru bir ifadedir. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir.
Bir sonraki soruya geçiyoruz. Mekansal yapıyı ve mekan üzerindeki ekonomik ve kültürel işleyişi daha iyi organize edebilmek amacıyla oluşturulan bölgelere işlevsel bölge adı verilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi işlevsel bölgelere örnek verilebilir? Arkadaşlar bölgeler iki grupta incelenir. Şekilsel bölge ve işlevsel bölge. Şekilsel bölgelerde kendi içerisinde doğal ve beşeri olarak ikiye ayrılır. İşlevsel bölgeler kültürel ve ekonomik işleyişi daha iyi organize edebilmek amacıyla oluşturulurlar. Burada Doğu Anadolu Projesi bölgesi bölgedeki tarım ve hayvancılık faaliyetlerini daha iyi organize edebilmek için oluşturulan işlevsel bölgelere örnektir. Ancak ekvatoral iklim bölgesi şekilsel bölgeler içerisindeki doğal bölgelere, Himalaya Dağlık bölgesi yine şekilsel bölgelerdeki doğal bölgelere, İslam kültür bölgesi şekilsel bölgelerden beşeri bölgelere, Büyük Okyanus bölgesi ise şekilsel bölgeler içerisinde doğal bölgelere girer. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneğidir. Bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Toprağın su, rüzgar ve insanların çeşitli faaliyetleriyle aşınarak taşınmasına erozyon denir. İnsanların toprak, su ve bitki arasında var olan doğal dengeyi bozmasıyla erozyon hızlanır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi erozyonun etkisini azaltmak için alınabilecek önlemlerden biri değildir? Tarım alanlarında nadas tarımı yerine nöbetleşe ekim yapmak. Arkadaşlar nöbetleşe ekim erozyonu yavaşlatır. Çünkü nadas tarımı toprağın beklemesi sonucunda erozyonunu arttırır. Rüzgar, akarsu gibi dış kuvvetlerin etkisine maruz bırakır. B seçeneğinde bitki örtüsünü korumak ve tahrip edilen bölgeleri ağaçlandırmak. Yine ağaçlandırma faaliyetleri rüzgar erozyonunu azaltmaktadır. Tarım yapılan eğimli arazileri basamaklandırmak. Arkadaşlar basamaklandırma yani taraçalandırma yapmak erozyonu azaltır. Rüzgarın şiddetini keser. Tarlaları yüzeyindeki su akışını azaltmak için eğime paralel sürmek. Arkadaşlar tarlaları eğime paralel sürersek erozyon hızlanır. Aksine eğime dik olarak sürmemiz lazım. Yani burada yanlış bir ifade var. Çayır ve meralarda zamansız ve aşırı otlatma yapmamak. Bu da arkadaşlar erozyonu azaltır. Çünkü otlatmayı azaltmak, zamansız bir şekilde yapılmasını engellemek, otlakları koruyarak erozyonu azaltmamızı sağlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir.